Herkese merhabalar, ben Orkan. Bugün kliniğimize kırk litrelik bir lepistes akvaryum kurmayı düşünüyoruz. Onun için e, bu akvaryumu aldık. İçerisine bitki de koymayı planlıyoruz. Balıklarımızı ayırttık. İki gün öncesinden akvaryumumuzu dizip dinlenmeye bırakacağız. Sonrasında da içine balıklarımızı ekleyeceğiz. Bugün sizlerle beraber akvaryumun ilk baştaki kurulumunu yapacağız. Öncelikle akvaryumumuz için dört kilo siyah Hagen silis kum aldık. Zemine de iki kilo lav taşı kırığı kullanacağız. Önce lav taşlarımızı ekliyoruz. Zemine yayacağız. Lav taşı kırığı bakteri kültürünün oluşması için önemli role sahip. Hem bitkilerin de köklenmesi için aralarında boşluk olması iyi oluyor. Tabanımızı tam kapladı. Şimdi üzerine örtecek şekilde silis kuma geçelim. Düş artık. Şimdi siyah kumla zemini tamamen kapladık. Şimdi akvaryumcudan aldığımız iki çeşit bitkimiz var. Bize gül diye sattı da diğerinin ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bunlara gül dediydi. Şimdi akvaryumumuz çift taraftan da görüneceği için bitkinin bir tanesini bu köşede yoğunlaştırmayı, diğerini de diğer köşede yoğunlaştırmayı düşünüyorum. Buradan baktığımız zaman en azından hem bu filtre kısmını görmemiş oluruz. Diğer taraftan bakan görecek, ona yapacak bir şey yok. Ama bu, bu, burada da güzel bir görsel olmuş olur. Şu şekilde karışık koymayı planlıyorum. Benim şurada preser vardı. Şu an kum yüksekliği üç santim falan oldu. dört santim hedefliyordum da yetmedi. Burada da şey bulamadık. Kova bulamadık. Kesici deli, delici alet kutusuna bitkileri koyduk. Zor şartlar altında çalışıyoruz. Şimdi içinde su olmayınca bitkilerin hepsi tabii yere yatıyor da inşallah su koyunca yukarı kalkarlar. <laughs> Biraz bitkim kaldı ama istediğim seviyeye ulaştım. Eğer gözüme eksik gelen yerler olursa sonradan aşılama yaparım. Oralara sonradan ekleriz. Şimdi ufak ufak suyu doldurmaya başlayalım. Su için de bir tane şu şekil poşeti akvaryumun tabanına koyalım. Üzerine suyu döktüğümüz zaman hem kumu kaldırmamış olur hem de çamurlaştırmamış olur. Şimdi ben suları almaya gideyim. Şimdi suyu şu şekilde yukarıdan yavaşça veriyoruz. Su önce zaten poşete çarptığı için toprağın üzerinde herhangi bir hareketlendirme yapmıyor. Uşak'ta zaten çok sık su kesintisi olduğu için her zaman kenarda otuz kırk litre suyumuz oluyor. Bahaneyle <laughs> onları da akvaryuma kullanmış olduk. Bayağı güzel oldu. Bitkiler de kendini kaldırdı.
Yaklaşık kırk litreden fazla şey alacak.
Evet. Ama bu iki bidon on dokuz litreydi. otuz sekiz litre var.
otuz sekiz, iki, yani kırk, yani üç dört litre daha alır.
Aynen. üç litre daha alır bu. Şunu bir yere sokuşturuverelim.
Hocam şuraya alsan daha iyi olur o.
Öyle mi? Orada dolu yer var.
Hmm. Burası biraz daha dolu çünkü. Bu bitkiler zaten ileride ol-, olacak yavrular için de saklanma alanı.
Tabii tabii. Aynen öyle.
İsteğimize zaten yavru alıp burada bir koloni oluşturmak.
Yani kırk litrede ne kadar oluyorsa tabii. <laughs>
<laughs> Çok büyük bir iddiamız yok ama en azından güzel bir görüntü oluşacağına eminim.
Pozisyonları iyi gibi şu an.
Şu hocam çürükleri şöyle şeyle alabilirsek.
Bunda mı daha rahat olur, preselde mi?
Yok, bununla daha rahat olur. Şey yaylandırın.
Şöyle bir havalandırayım.
Ha, evet, havalandırın. Ha. Aynen. Şunu şunları da hocam hiç indirmeyin.
Şu prizi çeksek miydi? Fişe, fişe bağlı mı?
Hangisi?
Şu şuradakine bağlı mı?
Bağlı. Çünkü önce iş güvenliği.
Bitkinin biri intihar etti de onu tekrardan sokacağız şeyin içine, toprağın içine. Daha da batırdık.
O zaten havayla da yerinden çıkabilirdi zaten.
Doğru, bir de o var.
Bu şuradan geldi de.
Aynen, ön tarafları da dikebiliriz hocam. Aynen onu.
Ön tarafı ben kapatmasın diye şey yapmadım da.
Şöyle oraya bir köşe gibi, aynen.
Böyle hafif bir rakım yaparsak.
Aynen. Heh. Lepistesler zaten kazıcı bir balık değil. Kumla çok oynamazlar. Çikletler kadar zaten.
Zaten çöpçüsüydü, vatozuydu falan bu çürük şeyleri de yerler. Filtremiz de çeker. Bu ithal bir akvaryum. Daha önceden hiç kullanmamıştım. Kendinden motorlu. Dip filtresi gibi bir şey var. Pardon, dış motor e, çekiş borusu gibi bir borusu var. Üst tarafta da mini bir sampı var. Yukarıdan şelale şeklinde e, suyu filtre ediyor. Buradan da hava motoru var. İç motor gibi havayla suyu karıştıraraktan akvaryumun içerisine üflüyor. Bakalım ekstradan bir de e, bitkiler için karbondioksit tüpü yapacağız. E, onu da yine aynı şekilde videosunu çekmeye çalışacağım.
Aslında şey de olabilir. Ee, filtreyi çalıştırıp dalgalanmasıyla şeyi toparlamamız daha rahat olur.
Dalgalanmasıyla beraber olur.
Onu ben şuradan alayım.
O fiş takalım mı?
Fiş takalım.
Ha, tamam. Akvaryumu da ilk defa çalıştıracağız. Bakalım çalışacak mı, o da var. Çalıştı. Güzel.
Güzel.
Ya şu an benim korkum bu aşağıdaki çekiş hortumunun kumları çekmesi de pek de çekiyormuş gibi durmuyor. Şeyleri çekiyor ama. Üzerindeki bu çöp gibi olan bitkileri çekiyor. Ama kumlar yerinde duruyor. Kum ağır ya zaten.
Aynen. Kumlar için bir şey yok.
Aynen. Bir üzerine üç litre daha su takviye etsek aslında basınçla beraber daha iyi çekiş yapar.
Aynen öyle.
Ama şu an bile bayağı bir dalgalandırdı ya.
Bence yeterli.
Hava miktarı da iyi.
Zaten lepistesler çok yüksek
Debiyi sevmiyor.
deviyi sevmiyor.
Mesela şu an bunun üzerinde birazdan videoyla da göstereceğim. Elyaf parçası var. Elyafın üzerinde biriktiriyor. Şu an bile bayağı birkaç parça şey birikti. Çöp birikti. İyi bir emişi var. Saatte kaç litre çeviriyor orasını bilmiyorum. Belki üzerindeki filtrede yazıyor mudur? Yok, onda da etiket yok. Ama bizim işimizi görecek bir şey. Yani on on beş tane lepistese rahat rahat bakar. İçerisine bir miktar kaya tuzu, klor düzenleyici ve ne, neydi? Heh.
Metilen mavisi.
Metilen, metilen mavisi de ekleyeceğiz. Normalde metilen mavisi çok sık kullanılan bir şey değil zaten. Hani balıklarınızda rahatsızlık yoksa kullanmayın ama biz akvaryumu ilk defadan kuruyoruz. Herhangi bir bakteri varsa e, onun çökelmesi için kullanacağız. Yoksa rutinde kullanılmıyor yani karantina akvaryumlarında anca. Bence güzel oldu. Şu an bayağı içi dalgalandı.
Çok iyi. Şu anda
Ben bu kadar berrak olmasını da beklemiyordum açıkçası.
antikloru da damlatalım hocam. Şey de yapar. Ee, bazı ağır şeylerin çökeltisini de geri Şey yapar.
Tamam, damlatalım. Akvaryum için yüz wattlık bir ısıtıcı tercih ettik. Normalde kırk litre akvaryumlara elli yetmiş beş wattlık bir ısıtıcı da yetiyor ama biz ne olur ne olmaz dedik. Gece burası çok soğuk oluyor. <laughs> Balıklar üşümesin. Şaka maka güzel oldu. Yani ilk kurulumdaki bulanıklığa göre bence kabul edilebilir seviyede.
Bence de çok güzel. Yeterli de bir e, balıklar için, özellikle yavru balıklar için de saklanma alanı mevcut.
Belki sonradan orta kısımlarına mangrove kökü, yati kökü falan da ekleyebiliriz ama şu an onlar birazcık daha lüks bizim için. Daha açık bir akvaryum olsun istedik. Şimdi iki taraftan da görülebilen bir akvaryum dediğim gibi. Hem buradan baktığımız zaman burası şu an müdüriyet. Diğer taraftan kliniğe geçmek için hastalar da geçtiği zaman akvaryum diğer tarafından görebilirler. Her açıdan estetik bir akvaryum oldu şu anki haliyle bile. Ee, ki benim beklediğim o ilk bulanıklıktan daha az bir şeyi var. Şimdi bir de akvaryumu hem yakından göstereceğim hem bir de iç tanıtımını yapacağım size. Şimdi iki gün geçti. Akvaryumumuzun hem suyu oturdu. Balıklarımızı da getirdik. Balıklarımızın şimdi suya alışmasını bekliyoruz. Isılar eşitleniyor. Bir on beş yirmi dakika sonra da balıklarımızı akvaryumumuza tamamen kavuşturacağız. Şimdi balıklarımızı salalı bir iki saat oldu. Biz dayanamadık. Ortası çok boş geldi balıklar da gelince. Ee, gittik kaya aldık akvaryum için. Şimdi onları da yerleştirelim. İki tane büyük kayamız var. Bir tane şöyle ortaya yerleştireceğim.
Diğerini de al hocam. Aynı anda çeksin.
Diğerini de alalım. Aynen. Şöyle balıkları da ezmeden, akvaryumu kırmadan. İki büyük, bir tane küçük kayamız var. Bakalım nasıl bir kompozisyon ayarlasak. Şu an nasıl?
Bence iyi.
Güzel mi?
Şeyin önündeki kumu biraz dağıtıver. Yok yok şey e, filtrenin, filtrenin önündekini hafif aynen orayı düzeltelim.
Bura mı?
Filtrenin çekişini şey yapmasın.
Hı hı.
Bence iyi gibi duruyor. Diğer şeyi koymaya gerek yok bence.
Küçüğü bir gezdireceğim içinde. Yakışan bir yer olursa onu orada koyarız.
Diğer taşa dayayabilirsin gibi. Aynen öyle.
Şöyle mi?
Gibisinden ya da öyle. Diğer tarafı daha güzel olacak.
Şu çöpçü ezmeden.
Şöyle mi? Yok, öyle de öl-, öyle alalım.
Yok. Diğer taşa çevir şimdi orada. Ters çevir. Heh. Beyazlı tarafı dışına değecek şekilde. Bence böyle güzel oldu.
Şu şekil.
Aynen. Bir kapatalım, ışıklı bakmak lazım bir de.
Bir de böyle bakalım.
Yani ışığın bence çok güzel oldu.
Veya ikinci çıksa mı ya? Şu üçüncü. Sonradan eklediğimiz bir çıkabilir.
Evet, bence onu onu çıkaralım. Kap, kapı kapatıp tekrardan bakalım.
Çok bir daha kapatalım. Şu sonuncuyu çıkarıp bir daha bakalım. Çok sonradan durum, sonradan koymuşuz gibi durdu.
Ekleme gibi olmasın.
Aynen.
Bence bu ideal.
Böyle böyle daha güzel oldu ya.
Filtreleme sistemini de
Bir de kameradan bakalım. Aynen. Mis yoğurt kovamız da çıkıyor. Tamam.
filtreleme sistemini de şey yapmaması lazım. Şimdi çok fazla taş koydum mu bu sefer filtrenin devir daimini de etkileyecek.
Aynen. Evet. Şöyle tam karşımıza aldığımız zaman güzel bir kompozisyon oldu ya.
Alalım. Bence daha şık oldu önceye göre.
Aynen. Ya ortaya mangrove da koymayı düşündük ama mangrove hem salınım yapacak hem de e, zaten bitkilerimiz var. Bitkilerden farklı bir yapı dursun diye de e, kaya düşündük. Bu da hoş durdu. Altından gelip geçerler. Bu arada kayaları önden bir hem yıkama fırçalama yaptık. Sonrasında da yirmi yirmi beş dakika kaynatma yaptık. İyice steril oldular. Bence şu an gayet şık ya. Şöyle yakından balıklarımızı da çekecek olursak çekelim. Görsele hitap etmesi açısından daha fazla erkek koyduk tabi. Normalde üç dişiye bir erkek koyuyoruz ama e, biz şey sayısını arttırdık. Erkek sayısını arttırdık görsel olsun diye. E, bir yandan da kliniğimizde hastalar var. Arkadan gelip geçiyorlar. Şu an bizim kolonimiz ortalama iki dişi iki erkek düşecek şeklinde ayarladık. Yani iki iki niye dediysem bire bir oluyor işte. Bakalım sonradan ölen kalan olursa ona göre aşılama yaparız. Ama şu an canlılar çok rahat, çok çabuk alıştılar. Demin bir yemleme yaptık. Bayağı da kapış kapış gittiler. Elimi soktuğum zaman da bayağı ilgi gösteriyorlar. Şöyle canlarımızı da yakından gösterelim. Formları gayet iyi. Erkekler zaten canavar gibi. Çöpçülerimiz çalışıyor. Kaya da hemen ilgi gördü. Altında geziniyorlar. İnşallah üzerlerine düşmez bir gün. <laughs> Bu aralar deprem çok oluyor. Allah korusun. Onun haricinde güzel oldu. İki taraftan da şık görünüyor. Güzel oldu. Benim içime sindi. Bakalım önümüzdeki günlerde herhangi bir gelişme olsa da onları ekleme yaparım. Belki sonraki süreçte moz topları ve karides ekleyebiliriz. Tabii duruma göre bakacağız. Bu videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.